Çık gel buraya.
Hayır güzel, ışık güzel.
Senin ışığın kötü, gel.
Senin ışığın daha güzel ama. Bastın mı?
Bas.
Ha. Woo! <laughs> Bu akşam
<laughs> Hep aynı tepki.
<laughs> bilmiyorlar bunu 5 kez çektiğimizi. Bu akşam Fox'tayız.
Bu akşam Fox'tayız. Bu akşam.
Fox'tayız.
Ve onun öncesinde yayınımız var. Canlı yayınımız var. Fox'un
Instagram storiesinde nedir Instagram şeyinde tam hesabında.
hesabında. Akşam 8'de de dizi başlıyor.
Canlı yayında çok güzel olacak falan filan.
3 oldu.
Sıç ya, sıç ya.
Hayır diye. Kerem.
Evet.
Nasılsın?
İyisin. Eyvallah, sağ ol kardeşim.
İyiyim. Bu filtre sana çok yakışıyor.
Ne?
Bu filtre sana çok yakışıyor.
İlk defa bir şey. Ay, sıç. <laughs> Hande, bir bakar mısın bana? Hande. <laughs> Bir dakika.
Efendim? Mi? Tamam geldim.
Çok ayıp ya. Kaç günümüz kaldı?
2.
Ne diyorsun? Fuck. 2 günümüz kaldı.
2 gün.
Hande. Hande. Bu ne ya? Peki o ne? Woo! Woo! Sup?
Evet, çarşamba günü ne koyacağını düşünüyor hala. Halbuki başrol burada. Hazır mısın?
Çarşambaya mı?
Evet. Çok heyecanlı.
Mustafa. Sağ ol Kenan abi.